Bu haritaya buraya koyup üzerine plastik sürdük ve bu haritaya biz aradığımız yerleri işaretliyoruz. İlk günler şu şehir merkezi ve evin yakın olan yeşillik alanı, ormanlığı aradık. Bir korunma altında bir orman. Orayı yani iyice bitirdik, taradık. Bütün şu işaretlenmiş yerler aradık. Ondan sonra ertesi haftalar şu büyük ormanın patikalarını aradık. Bir ihbar geldi buradan. O nedenle buraları aradık. Aradığımız yerler Sörmlandsleden diye bir patika sistemi var. Bu belediye tarafından bakılıyor, işletiliyor. O patikayı eğer Deniz koşmaya çıktıysa yani o patikayı takip ettiğinden şüpheleniyoruz. Ve yani o patikayla alaka olan yeşillik alanlarının bazı yerlerde alanları, bazı yerlerde patikaları aradık ve işaretledik yani. Şu harita işte nereye aradık, nereye aramadık anlamak için düzenledik. İşte ilk polise ihbar olan gün bizim o gün bulduklarımız bize şöyle bir şüphe yarattı. Sörmlandsleden diye bir patika, Nynäshamn şehirden şöyle ormanı takip eden, buradan böyle Tyresta Milli Park'tan Nacka Koruma Ormanı'ndan böyle şehir merkezi doğru giden patika var. Bu patikayı ilk polis ihbar olduğu akşam komando bölümünün en iyi 20 kişi, yani en iyi ormanda yön bilme, yani navigasyonu iyi, orienteering iyi bilen kişiler toplanarak arabalarla şey yapıldı. Yani arama ikişer ikişer bu patikayı ilk akşam onu aradık. Çünkü ondan büyük bir şüphe yarattı bizde. Bu patikayı koştuğunu, takip ettiğini. Karanlıkta lambalarla bu patikayı arandı ilk akşam. Ondan sonra ertesi günler işte şu ormanı aradık. Şurada küçük de bir ormancık var. O arandı. Şehir merkezi yakın. Burada Deniz sık sık koşuyordu. Burada çok koştuğunu biliyoruz. Ondan o ormanı iyice bitirdik, aradık buraları, bu patikaları aramadan evvel. Ama ilk sırada bu Sörmlandsleden arandı.